Tarih 26 Mayıs 2007. Kayseri Erciyesspor bir cumartesi günü Süper Lig'e veda etmişti. Bundan tam 6 yıl sonra ise 28 Nisan 2013 Pazar günü Kayseri Erciyesspor Süper Lig'e tekrar adını yazdırdı. Bütün bir sezon boyunca zorluklarla mücadele eden Kayseri Erciyesspor, sezonun büyük bir bölümünü lider götürdüğü ligde son haftalara yaklaşılırken aldığı yenilgilere rağmen lig bitimine 3 hafta kala Süper Lig'e çıkmayı Karşıyaka maçında garantiledi.
Kesinlikle bize yasak olmuştu. İnşallah bugün takımımız bir şekilde tur atacak. Biz bugün şu anda lider takım olarak gidiyoruz ve maçtan sonra da şampiyon takımın taraftarı olarak geri döneceğimize inanıyoruz. Bugün Erciyesspor 6 yıl önce şanssız bir şekilde veda ettiği Süper Lig'e yeniden dönecek. Kayseri'nin yeniden Süper Lig'de iki takım olacak ve Erciyesspor o geçmiş yıllardaki kazanmış olduğu sempatinin üzerine daha da koyarak tüm Türkiye'ye başkanıyla, yönetimiyle, taraftarıyla, futbolcusuyla örnek bir kulüp olmaya devam edecek.
Bu büyük karşılaşma için Erciyessporlu taraftarlar takımlarını yine yalnız bırakmadı. Şampiyonluk hazırlıkları sabahın erken saatlerinden itibaren başladı ve coşku her saat giderek daha da arttı.
Bizimle kimse başa çıkamaz. Bizimle kimse başa çıkamaz.
Şampiyonluk maçına gidiyoruz. Erciyesspor bugün Karşıyaka ile karşılaşacak ve yendiği takdirde Süper Lig'e çıkmayı garantileyecek. Belki de şampiyon olarak çıkacak. Hemen taraftarları dönelim, mikrofonu uzatalım. Maç hakkında neler düşünüyorsun ve şampiyonluk gelecek mi bugün?
Vallahi bugüne kadar çok büyük bir mücadele içinde geldik. Bu maçı da alırsak matematiksel olarak çıkacağız. Hedefimiz şampiyon olarak çıkmak. Artık garantiledik Süper Lig'e çıkmayı.
Evet sevgili izleyenler, şu an stada gelmiş bulunuyoruz. Taraftarlarla, otobüslerle stada geldik. Şu an coşkuyu görüyorsunuz, evet.
Kimseden bir şey beklemiyoruz ama sadece halkımız biraz olsun taraftarına sahip çıksın. Maça geldiklerinde ilk 15 dakika, 45. dakika ve 90. dakikadan başka bağırma kesinlikle yok. Biz bugün orada tek başımıza stadı yıkmaya çalıştık ama bütün taraftarlar sadece atak boyunca Erciyes diye bağırdılar. Biz bunu istemiyoruz. Birinci dakikadan 90. dakikaya kadar Erciyes'in arkalarında durmasını istiyoruz. Tek büyük taraftar böyle olur yani. Biz bugün buraya geldiysek taraftarımıza sahip, taraftar olarak kulübümüze sahip çıkmaya, başkanımıza büyük destek vermeye, o taraftar takımımızı aldı bugünlere getirdi. Biz inşallah Süper Lig'de yine takımımızın arkasında olacağız.
Hedefimiz şampiyonluk olmasa bile bu ili, bu taraftar, bu takımı en yüce şekilde temsil etmek.
Maç saati geldiğinde ise Kayseri Erciyesspor mutlak galibiyet için çıktığı karşılaşmadan galibiyet alamasa da artık Süper Lig'deydi. Futbolcular ve taraftarlar bütün bir sezonun vermiş olduğu stresi ve yorgunluğu tesislere gelen taraftarlarla attılar ve maç öncesinde başlayan kutlamalar daha da katlanarak Erciyesspor tesislerinde devam etti. Kayseri Erciyessporlu taraftarlar şampiyon takımı tesislerde büyük bir coşkuyla karşıladı.
Bize ulaştık. Onun sevincini yaşıyoruz. Tabii maçı kazanarak mutluluğu yaşamak daha da güzel olurdu ama ne olursa olsun sezon başından beri yaptığımız emeğin karşılığını almak güzel. Emeği geçen herkesi kutluyorum, teşekkür ediyorum. Ve hem Erciyesspor camiasına hem Kayseri'ye hayırlı olsun.
Bundan sonra artık bu büyük başarıyı Süper Lig'de de devam ettirecek olan Kayseri Erciyesspor'a Süper Lig'e hoş geldin diyoruz ve bu büyük başarıda imzası olan oyuncuları ve yöneticileri kutlamayı bir borç biliyoruz. Süper Lig'e hoş geldin Kayseri Erciyesspor.
Seni dünya kutlasın, Erciyes'im at golleri yer yerinden oynasın. Sahaların yıldız rengi seni dünya kutlasın.